Başlıyorum. İslam bir hayat düzenidir. İnsan hayatını bütünüyle kuşatır. Müslüman hayatın her anı ve safhasında İslam'ı yaşamaya çalışır. Ramazan'ın ayrıcalığı bu ayda nefislere özel bir terbiye uygulanması. Ancak Ramazan'ın diğer aylarda olmayan bazı özellikleri vardır ki bu özellikler devreye sokulduğunda Ramazan'ın ayrıcalıkları da ortaya çıkmaktadır. Mesela oruç ibadeti Ramazan'a özgü bir ibadettir. Başlı başına bir konudur oruç. Orucun e, sosyal adalete kapı açması, irade terbiyesini sağlaması, e, toplumun diğer kesimlerinin e, durumlarıyla yakından ilgilenme olanağını sunması gibi. Oruç ibadeti gerçekten muhteşem bir ibadet. Böyle olduğu içindir ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberlerin tebliğlerinde yer aldığını görüyoruz. Demek ki oruç toplumsal hayatımızda e, fevkalade güzelliklere aracı olabiliyor e, ki istatistikler e, suç oranlarının e, Ramazan ayında düştüğünü ve e, fertlerdeki e, fedakarlık ve feragatkarlık duygularının daha bir geliştiği. E, gerçekten e, Ramazan'ın dışında e, hocamızın işaret buyurduğu sekülerleşme sonucu Yaradan'la irtibatımız zayıfladığı ölçüde onun insanlığa mesajı olan Kur'an'la da e, e, rabıtalarımız zayıflıyor. Ancak Ramazan ayında alıcı gönüller için e, Kur'an'la e, bir ilişki kurma imkanı doğuyor. Biliyorsunuz Ramazan ayı Aziz Peygamberimiz Efendimiz'e sure sure ayet kümeleri halinde bir Ramazan ayında indirilmeye başlandı.
Dolayısıyla Müslümanların hayatına diğer aylardan daha farklı olarak e, Kur'an giriyor ve e, bizi tatmin edecek ölçüler içinde olmasa dahi Kur'an'ın içeriği hakkında bilgiler de tazeleniyor. Biliyorsunuz Kur'an bize Rabbimizi tanıtır. Kur'an bize evreni ve yer küremizi tanıtır. Kur'an bize insanın mükemmel bir yaratık olduğunu tanıtır. Kur'an bize ölümü, ölüm ötesini tanıtır. Ve Kur'an bize Hayri Bey kardeşimizin altını çizdiği noktayı ben de çizeyim. İnsanın insanı sömüremeyeceği, e,
Adaletli ve erdemli bir yaşam düzeni.
adaletli, erdemli bir hayatın kapılarını da açar. E, Ramazan'da e, bunu soluklayabiliyoruz. E, Ramazan'ın e, zamanı aşmayayım, hocamız da var. E, Ramazan'ın Kadir Gecesi özelliği var. Aziz Peygamberimizden kaynaklanan, onun buyruklarından ve yönlendirmesinden kaynaklanan bir sosyal adalet tarafı da var. Yani yardımlaşmaya daha bir ağırlık verilmesi. Aslında e, inananları e, Kur'ani bir hayata e, yönlendirme var. Kur'ani bir hayata yönlendirdiğiniz, e, yönlendiğinizde karşınıza sosyal adalet ilkeleri çıkar. Karşınıza e, feragat çıkar, fedakarlık çıkar, e, imanla bütünleşen yardımlaşma görevleri çıkar. Aslında bu doğrudan Ramazan'a özgü değil. Ama Ramazan Kur'ani bir hayata yönlendirince Kur'ani hayatta e, olmazsa olmazlardan biri de e, imkanlarınız ölçüsünde e, bölüşüm yoluna gitmemiz. Bilgi bölüşümü, parasal bölüşüm e, vesaire.